Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your
Hepinize günaydın. Sabah yeni uyanmış halimle konuşmak biraz zor olduğu için editlerken konuşayım dedim. Sabah uyandığımda anneannem sobayı yakmıştı. Sıcacık bir şekilde uyandım. Daha sonrasında da annem de kahvaltıyı hazırlamıştı. Kahvaltıdan sonra direkt ders çalışmaya başladım. Bu hafta MSÜ haftası olduğu için MSÜ çıkmış soruları çözdüm genellikle. Burada da MSÜ'nün çıkmış sorularını çözüyorum.
Bu hafta ayrı ayrı branşlara çok önem veremedim. Dediğim gibi çıkmış soruları çözdüğüm için. Ama koçumla MSÜ haftasından sonra tamamen TYT için branşlardan ilerlemeye devam edeceğiz. Özellikle Kurallar Karması'nın geometri branş denemelerini kullanmaya başlayacağım. Ben de size biraz bunları göstermek istedim. Özellikle Kurallar Karması'nın TYT matematik denemesinde bir sürü yayından oluşan, ayrıca bence yani kolaydan zora ilerleyen bir şekilde vardı ve çok kaliteli yayınlardan denemeler hazırlamışlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Bu yüzden size de göstermek istedim. Branş denemesi arıyorsanız mutlaka Kurallar Karması'na bakın derim. Benim bir de en sevdiğim geometri branş denemesi oldu. Dediğim gibi bir an önce başlamayı düşünüyorum bunlara ama MSÜ haftası olduğu için çok vaktim olmadı. MSÜ'den sonra ilk işim geometri branş ve matematik branş denemelerine Kurallar Karması'ndan başlamak olacak. Siz de bakabilirsiniz bu yayınlara. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Ben daha öncesinde Kurallar Karması'nın paragraf kitabını da bitirmiştim ve gerçekten beni çok geliştirmişti. O yüzden siz de mutlaka bakın derim. Burada yayına ait diğer kitapları da gösteriyorum zaten size. MSÜ'yü çözdükten sonra direkt AYT matematiğe geçtim. MSÜ haftası olduğu halde tamamıyla TYT odaklı gitmedim hiçbir zaman. Çünkü MSÜ'ye hazırlanan birisi değilim. Sadece deneme amaçlı giriyorum ve benim asıl önceliğim şu an AYT kısmı. O yüzden AYT matematiğe de gerekli önemi verdim.
Daha sonrasında da sosyal branş denemesi çözdüm. 3 tane önceki günlerde çözemediklerimi de telafi etmek istedim. Hem de birkaç tane soru tipi görmek istedim. 6 saat oldu ama devam ediyorum. Biraz mola verip dizi izledim. Daha sonrasında tekrar çalışmaya geri döndüm. Coğrafya için de Coğrafya Gurmesi yayınlarının bu soru bankası ilerliyorum. Gerçekten coğrafyayı daha önce hiç bu kadar severek çözdüğüm bir kaynak olmamıştı. Size de tavsiye ediyorum mutlaka.
Bir şekilde coğrafya tekrarı yapıp tarih çalışmaya başladım. Tarih için de MEB'in kendi notlarından Büyük Selçuklulara ait notlar çıkardım. Çünkü MSÜ'de de buradan soru geleceğini düşünüyorum. Detaylı bir konu bence. Bu şekilde. Buradaki özetleri çıkardıktan sonra Bilgi Sarmal'ın AYT Tarih Soru Bankası'ndan konuya ait soruları çözdüm. Benim için gerçekten çok dolu bir geçen gündü. 8 saate ulaşmak beni çok mutlu etti. Bence çok güzel dolu dolu bir ders çalışma vlogu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. 8 saat çalıştıktan sonra biraz dizi izledim tekrar ve daha sonrasında da hemen yattım. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.